Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle durdur kontrol bloğunu kullanarak sürekli tekrarlanan hareketleri, olayları durdurmayı öğreneceğiz. Yani sürekli tekrarlamamasını, belli bir noktada, belli bir koşulda durmasını nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda eğer ise ve eğer değil ise koşul bloklarını kullandık. Burada da o blokları kullanacağız. Şimdi bir uygulama yapmaya başlayalım sizlerle. Ben iki tane eleman seçiyorum. İki tane kukla seçiyorum. Kuklalardan biri ördek olsun. Diğeri de köpek olsun. Her ikisini de buraya getirip bırakıyorum. Şimdi benim istediğim bir şey var. Şurada bulunan yeşil bayrak butonuna bastığımda sürekli tekrarlanan, tekrarlanmasını istediğim bir hareket belirliyorum. 10 adım gitsinler. Bunu 50 adımda, 60 adımda yapabiliriz. Daha hızlı ulaşmaları için. Daha sonra bir if kontrol bloğu kullanalım. Eğer ise bu algılama kısmından koşulumu belirliyorum. Eğer şu kenara dokunurlarsa, yani bu noktaya ulaşırlarsa a değdi mi koşulunu alıyorum. Buradan kenarı işaretliyorum. Bir şey söylesinler bunlar bize. Desinler ki son ya da kenara ulaştım mesajını söylesinler. Bunu söyledikten sonra da sürekli tekrarla bloğunun içinde olduğu için bu şey, eğer ben stop yani durdur bloğunu buraya eklemezsem bu sürekli tekrarlanır. Bunlar sürekli sonsuza kadar giderler. Bu ekranın dışına çıkarlar. Bunun olmaması için durdur, hepsini durdur diyorum. Her iki element, yani her iki kukla için olduğundan hepsini durdur diyorum. Ve bu kod bloğunu kopyalayarak köpeğime de bırakıyorum. O da buraya geldi gördüğünüz gibi. Her ikisi de aynı işlemi aynı anda yapsın diye bunu yapıyorum. Ve şimdi bayrağıma basıyorum. Gördüğünüz gibi 60'ar adım ilerliyorlar. Ve ulaştıklarında, yani kenara değdikleri anda 2 saniyelik bir süre boyunca, bunu 6 saniyede yapabiliriz. Bir süre boyunca kenara ulaştıklarını söylüyorlar.
Gördüğünüz gibi söylediler. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Orası da buradan seçenekler kısmında, durdur kısmında hepsi. Bu diziyi durdur ve kuklanın diğer dizileri seçenekleri. Hepsini durdur demek şu demek. Yani diyelim ki ördeğim köpeğimden daha önde ve daha önde olduğu için kenara daha önce varacak. Gördüğünüz gibi ördeğim gitti, kenara ulaştı, kendisi durdu. Hepsini seçtiğim için köpeği de durdurdu. Yani bu her ikisi de aynı anda durmalarını istiyorsam hepsini seçiyorum. Eğer sadece ördeğim için bu diziyi durdur, yani kendi kod bloğundaki ördeğimin dizisi için bunu söylersem, ördek sadece kendini durduracak. Köpek ilerlemeye devam edecek. Gördüğünüz gibi. Siz de uygulamalarınızda durdur bloğunun farklı özelliklerini kullanarak, farklı seçeneklerini kullanarak değişik işlemler yapabilirsiniz.